Kanki ya. Sence bunlar o şeyin ne olduğunu biliyor mudur?
Yıldızlar mı?
Evet.
Zannetmiyorum.
Niye?
Çünkü eğer bilselerdi sabah akşam o şeyle hava atarlardı.
Doğru diyorsun.
Selam.
Buyurun.
Zeynep?
Ne olmuş sana ya?
Hiç. Her zamanki halim Tonguç. Siz ne yaptınız? Araştırma nasıl gidiyor?
Pek de iyi git.
Müge.
Günaydın. Ağzını kapa evladım. Oturun.
Zeynep nerede?
Ya bilmem, Müge de yok ortalıkta.
Selam çocuklar.
Selam.
Nasılsınız bakalım?
İdare eder.
Bakın biliyorum geçen gün size verdiğim cezadan dolayı bana kızgınsınız.
Ceza? Cezaya mı kızgın olduğumuzu düşünüyorsunuz hocam?
Evet. Başka bir şey varsa söyleyin bileyim.
O ne hocam?
Bu aramızdaki soğukluğu gidermek için küçük bir hediye. Sevgi de yardımcı oldu.
Bence fena bir başlangıç değil ha.
Zeynep yok mu? Onun hediyesi de burada.
Biz ona götürürüz hocam.
Hadi Aslan, neyi bekliyorsun?
Biz zaten dersimizi almıştık hocam. Bir de bizimle alay etmenize gerek yoktu.
Dalga.
Yürü Tonguç.
Yiğit Efe.
Bahas var.